Yeni günden hepinize selamlar. Şöyle cevizli bir kek hazırladım. Şimdi fırınım da güzelce ısındı. Fırınıma gönderip şurada karşıda piknik alanına gideceğiz. Yani o şekilde piknik alanında oturacağız yani bugün inşallah nasip olursa. O yüzden ben bir kek yapacağım. Onlar da işte bir de çay demleyeceğim. İşte onlar da bir şeyler alacak derken orada sohbet muhabbet bakalım bir çamlıktayım, çocuklar oynasın. Hava da biraz esiyor ama inşallah sıkıntı olmaz. Orada görüşürüz bakalım. Şöyle buranın halılarını yani bu banyonun paspaslarını makineye atmıştım. Bir de şöyle çocuk odasının halılarını makineye atmıştım. Sabah hemen uyanınca kahvaltı yapmadan bir şey tuttum. Süpürge tuttum evlere. Şöyle bunları da balkonun dışına asmıştım. Bunların hepsini makineye attım bugün. Çocuk odası halıları ve banyo paspasları. Buraya tele asayım dedim ama çok rüzgar var. Böyle geri geri geldi. Rüzgar da dedim durmayacak. En iyisi iç tarafa astım ve güzelce mandallarla da böyle mandalladım ama bunları böyle yavaş yavaş her gün bir takım bir şeyleri yıkayarak böyle yavaş yavaş yapacağım arkadaşlar. Şöyle ben çayımı termosa koydum yine. Şöyle malzemelerimi de aldım çantama. Hemen kekimi de sizlerle paylaşayım şöyle. Dediğim gibi kek kalıbım çok eski bir kek kalıbı ama çok güzel ve hiç yapıştırmadan pişirdiği için bu kalıbı denemek istedim ben. Daha başka kek kalıplarım da var ama ben bunda daha güzel çıktığı için şöyle bol cevizli harika bir kek oldu. Şimdi kekimi hemen kalıptan çıkartıp kesip koyup gideceğim. Kız kardeşim gitmiş çünkü. Kek kalıbından o kadar kolay çıkıyor ki bakın arkadaşlar. Hemen ters çevirdim. Hemen tap diye çıktı düştü. <laughs> Bakın. Kekimin güzelliği. Ay çok güzel oldu. Birazını babanla ablana bırakalım. Şöyle gördüğünüz gibi efsane bir kek oldu. O zaman kekimizi bir keselim bakalım. Kekimizi bir keselim canlar. Hatta şöyle dilimlerine göre keseyim de. Şöyle. Yarısını da evde bırakayım. Bizimkiler de yesin. Ecrin falan gelince yer. Şöyle içini göstereyim. Bol cevizli. Şöyle.
Sıcak sıcak da kestim hemen. Size göstermek için şöyle. <laughs> Mevoşum da beni bekliyor. Hazırlanmış. Montunu da almış. Şöyle kekimi streç filmle kapattım. Ve yarısını aldım. Bu da bize yeter zaten. Yarısını da şöyle bıraktım bizimkilere. Ay.
Yok abi.
Meva yine bir kedicik buldu.
Aslında bu nasıl atıyor ya? Bu koşuyor.
Ay.
Anne bunun karnında bebek var.
Nereden biliyorsun?
Çünkü öyle.
Aa, hakikaten karnı çok büyük.
Bak
Ana ne kadar büyük karnı. Elleme elleme anneciğim, elleme, valla bir şey yiyemezsin şimdi.
Adam oldu. Nerede var?
Şöyle şuralarını da çekeyim.
Diyelim. Ne?
Benim arkadaş da mescitte namaz kılıyormuş, Emine.
Adamın
O da namazını kılıp gelecek.
Ya böyle oynamıyorum. Adama bak, adama bak, adama bak.
Biz geldik arkadaşlar. Şöyle çay çekirdek. Bu şekilde. Tamam, yaramazlık yapma.
Seninki hangi ay doğumlu? Seneye de ana sınıfına mı gidecek?
Kuzey 2018'in
Aralığında doğdu. 3 Aralık.
Aa, Edi.
Bugün de kızlarla güzel bir gün geçirdik. Umarım buraya kadar severek izlemişsinizdir videomuzu. Şurada çok tatlı bir çocuk var. Sen de çekme. Şey yok galiba Sevinç, masa burada.
Yer yok ya.
Te ileri gidelim de oturalım yere falan ya. Gelin. Yere oturuverem, gelin, boş ver. Yok galiba şey masa. Ay kediye bakın. Şöyle göstereyim. Şöyle çamlığımızı sizlere de göstereyim. Arkadaşım bu da. Emine'yi biliyorsunuz artık. Şöyle.
Neden öyle olmuş onun şeyi? Tüyleri.
Doğuracak ya da doğurmuş. Doğursa olabilir.
Birisiyle kavga mı etmiş, ne yapmış? <laughs> Şuraya yere oturuverem, şuraya yazalım. Yola karşı şuraya oturalım.
Emir'cim şeyle oynamayın oğlum.
Biz masamızdan kalktık. Orada çok toz oluyor. Tozdan oturamadık yani. Orada çalışma yapıyorlar. Biz de şöyle şu tarafa geldik. Şöyle sizlere de çekeyim. Nereye yazalım? Şuraya yazalım mı? İşte çok otun içine yaymayayım dedim. Kurt falan gelir. Şurası nasıl?
Ben özellikle çimin içine oturacağım.
Ama böcek gelir ya. Bak burası güzel, bak tam şuraya yayalım. Hadi bakalım.
Ben de oraya gideceğim maalesef.
Tamam sen git.
Bunun içine koydum ben oraya zaten.
Şöyle. Şöyle orada da insanlar yine oturuyor. Şöyle biz buraya geldik. Burası daha güzel. Yolun kenarı.
Onlar ne iş yapıyor?
Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Biz Çamlık'tan geldik. Şöyle şurada karşıda Çamlık'ta oturmuştuk. Hala daha oturuyor insanlar. Yani biri gidiyor, biri geliyor. Ne güzel yani böyle herkes arkadaşlarıyla buluşuyor, oturuyor. Şöyle güzel bir tost hazırlayayım. Şöyle eşim de bu uzun ekmeklerden almıştı sabah. Bu ekmeklerden. Şöyle canlar. Onu diyorum sabah biz yemeyiz. Yani sabah dediğim akşam üzeri. Ecrin okuldan geldi. İşte kek falan koydum ben bunları. Sonra acıktık dediler. Onu yiyin diyorum, biz yemeyiz. Şunu yiyin, yemem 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 dedim. Ne yersiniz? Artık aklıma geldi dedim. Tost bari yapayım. Uzun ekmek de varken dedim hazır. Şöyle. Diğerine de diğer yarısını yapacağım. Şöyle. Şöyle biraz margarin sürüyorum. Çocuklar böyle şeyleri seviyorlar arkadaşlar, biliyorsunuz. Hepinizin çocukları eminim. Birçoğunuzun çocukları seviyordur.
Biz bir de bunu yumurtalı yapıyoruz arkadaşlar. Hiç denediniz mi? Bir öğrenci vardı, ben yıllar önce bir kafede çalışırken. O öğrenciden öğrendim ben de. Sosis koyuyordu buralara. Bir de yumurta kırıyordu direkt bunun üzerine. Tost makinesinin direkt üzerine yumurta kırıyordu. Sonra kapatıyordu. Yumurtanın altı üstü pişiyor. Kıpkırmızı kızarıyor. Sonra onu tostun arasına katıyordu. Ay ne güzel oluyor. Bir de sosisli böyle yumurtalı. Başka bir şey koymuyordu kız. Çok da lezzetli oluyordu yani. Canlar. Şöyle. Benim kızlar bir de diyor ki bol malzeme olsun diyorlar. Bol malzemeli olacakmış. İşte şimdiki çocuklar böyle şeyler seviyor aslında. Çorba falan da yapayım dedim ama istemediler. Böyle canlar. Şöyle kapatayım. Üzerini de şöyle tekrar basayım. Geleyim ben. Şöyle arkadaşlar. Ha, o şimdi yemeyecekmiş mi? Uyumuş mu?
Uyumuş. Dedi ki hadi tost hazır dedim. Dedi ki masama koyun, ben uyanacağım dedi şimdi.
Ha, koyunca uyanacak, yiyecek.
Evet.
Şöyle size bahsetmiştim ya arkadaşlar yumurtalı tost diye. Kızlara kaşarlı sucuklu yaptım. Kendime de yumurtalı yaptım bu şekilde. Yumurtayı aynı şekilde tost makinesinin içine kırarak üzerine kapağını kapatınca altı üstü pişiyor. Şöyle yani neli isterseniz yapabilirsiniz. Ben böyle bu şekilde de sevdiğim için şöyle üzerine de biraz ketçap katayım. Şöyle ketçap da kattım ve evet, benim tostum da bu şekilde hazır. Şöyle sizlerle de paylaşmış oldum. Denemek isteyenlere bu şekilde de güzel oluyor. Hatta bir de sosis pişirip, yani burada tost makinesinde sosisi de sucuk yerine sosisi kızartıp sosisli de yumurtalı sosisli yapabilirsiniz. Enfes oluyor. Sizlerle de şöyle paylaşmak istedim.